Şimdi artık yemeğimize biz yavaş yavaş başlayabiliriz Zeynep'ciğim. Ne dersin? Şimdi artık yavaş yavaş bir kenardan Zeynep Hanım yemeğine başlasın.
Evet, hadi.
Hadi bakalım. Kullanacağımız malzemeler bunlar mı Zeynep'ciğim?
Evet, bunlar.
Peki. Şimdi patatesi soydu. Böyle yuvarlak yuvarlak doğradı. İçerisine ne koydun?
Zeytinyağı ve kekik.
Bunlara ne koydun tavuğa?
Tavuğa da sarımsak tozu, kekik, karabiber, tuz, zeytinyağı.
Soğanları böyle halka halka doğradı. Sarımsakları böyle bütün mü koyacaksın?
Evet, bütün koyacağım.
Peki. Biberimiz var. Biberi de bu şekilde halka halka doğramış.
Evet.
Böyle çok ince de doğramamış. Bir de domatesi böyle halka halka doğradı.
Şimdi bunları tepsiye dizeceğiz.
Biraz büyük gelecek ama fırın tepsimiz çok küçük.
Tepside minicik.
Şöyle vereyim.
Evet yani. Şimdi ilk önce patateslerimizi döküyoruz. Ay.
Ne oldu ki?
Çok güzel görünüyor. Evet, şimdi tavuklarımızı koyuyoruz üstüne.
Çok severim tavuğu. Bayılırım.
Ben de. Ve patates de çok güzel oluyor. Yani fırında patates de çok seviyorum.
Ya ben sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği olarak bunu yiyebilirim. Bir de domates. Domatesi ben sebzeden ziyade meyve olarak yiyorum. Mesela çok özel bir film varsa yazın özellikle tam domateslerimiz lezzetli olduğu zaman 1,5 kilo yıkıyorum.
Bunu da dökelim.
Ondan sonra tuzlayıp tuzlayıp televizyonun karşısında yiyorum. Sırf bununla karnımı doyuruyorum. Çok severim.
Biberlerimizi koyuyoruz.
Biraz şöyle yaklaştıralım da kamerada daha iyi görünür. Ben tutayım mı? Tabaklarımız da güzel değil mi? Annem verdi.
Evet. Soğanı böyle pişince çok seviyorum ben.
Ben de soğanı piştikten sonra çok seviyorum. Yani domatesin hem bu şekilde hem de pişmişini çok seviyorum.
Sarımsakları da atacağım bu kokması için. Güzel oluyor.
Aroma vermesi için.
Evet. Şimdi domateslerimizi üzerine.
Test tabağını ben tutayım mı? Tamam.
Sen yorulma iki gözümün çiçeği. <laughs>
Fırınımız da güzel. Bir defa denemesini yaptık. Gülmekten ölürsünüz biraz sonra. Ben daha hayatımda böyle bir fırın görmedim. Ama önceden ısıtılmış olması lazımdı değil mi?
Hayır, hayır.
Hayır mı?
Hayır, o sadece keklerde.
Tamam. Peki ben sana bir şey soracağım. Bu fırın nasıl çalışıyordu? Zamanlayıcıyı çevirdik değil mi o gün?
Evet, 90'a derecesi.
90'a geldi. Bence kız dönmüyor. Aa, inşallah bir şey yoktur ya.
Şöyle, tamam, sıkıntı yok.
Sanırım
Alt üst olan şu.
şu. Evet. Işık yanmıyor Zeynep. Bak şimdi yandı. Tamam, böyle dursun o zaman. Fırınımız özel. Görkemli. Markayı unutmayın. Şıkıdaçık kablosu var. Şıkıdaçık şöyle. Şıkıdaçık kablosu var.
Şimdi fırına koyuyoruz. Şuraya koyalım.
Kaç dakikada pişer? Ha, bir de şöyle bir durum var. Bu zamanlayıcı bitince fırın tamamen her şeyi kesiyor. Yani gelip gelip kuracağım bunu. Gelip. <laughs> Kurmalı bir fırınımız var.
İlginç bir fırın.
Zeynep! Kız durmuş bu ocak. Koş koş kur koş.
Nasıl durmuş?
Ay ne bileyim durmuş zannettim.
Işığı yanıyor.
Çevirdin mi? Tekrar mı?
90 dakika ayarladık ya.
Ha pardon ya ben şey. <laughs> Tamam, pis cici fırın. Güzel fırın.
Evet, işte bu bir şaheser.
Kesinlikle. Çok güzel gözüküyor. En sevdiğim turşu. Yoğurdumuz var. Bunu da şöyle koyabiliriz. Hemen geliyorum. İçeceklerimizi getireceğim. Zara önce yemeyeceğim, biraz sonra yiyeceğim dedi ama bizi görünce dayanamadı. <laughs> Ay nefis gözüküyor. Şimdi neyi anımsadım biliyor musunuz? Tadım yapacağım ya. Patatesi, <laughs> soğanla domatesi bitirdim. Aklıma geldi. Dedim Zeynep şu kamerayı al. Tadımını yapayım. Hani adet yerini bulsun gibisine. İnanılmaz lezzetli bir şekilde yumuşacık pişmiş tavuk. İstersen yaklaştırıp gösterebilirsin Zeynep'ciğim. Yani şöyle bile belli. Nefis olmuş.
Nasıl olmuşum?
En sevdiğim. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bayıldım bayıldım. Oo süper. Ay serviste mi yapacaksın? Ay teşekkür ederim tatlım.
Afiyet olsun canım.
Mersi canım. Size de afiyet olsun.